Yeni konumuz matematik problemleriyle videolarımıza devam ediyoruz. İlk ünitemiz sayı problemleri. Arkadaşlar sayı problemleri hem problemlerin temelini oluşturur hem de çıkan soruların büyük çoğunluğu sayı problemleriyle ilişkilidir. Peki sayı problemleri nasıl çözülür? Aslında bu sorunun cevabı şu. Problemler nasıl çözülür? Altta şurada gördüğünüz gibi yazdığımız maddeler var. Bu maddeler kural değil, sadece bir tavsiyedir arkadaşlar. Nedir? En büyük tavsiyesi şu. Soruları iyi okuyun, iyi anlayın ve 1. Verilenleri yazın. 2. İstenilen ifadeyi belirleyin. Eğer varsa soruyla ilgili formülleri kullanın ve gerekli denklemleri çözüp cevabı bulunuz. Ve bulduğunuz cevabı en son kontrol ederek soru çözümünü bitirin. Dediğim gibi arkadaşlar bu maddeler aslında bütün soruların çözümünde uygulamamız gereken kurallar zinciri. Şimdi problemlere başlamadan önce bir takım bilgiler vereceğim. Burada önemli diye vermiş. Mevzu şu arkadaşlar: cümlelerin nasıl matematik diline çevrildiği. Bir sayı, yani sayıya x dersek, sayının 5 fazlası x artı 5, sayının 4 eksiği x eksi 4, sayının 2 katı 2x, sayının yarısı x bölü 2, sayının 2 bölü 5'i 2x bölü 5, sayının 3 katının 2 eksi 3x eksi 2. Arkadaşlar bu örnekleri daha da arttırabiliriz ama her birinde kullanacağımız işlem bu olacak. Nın kelimesi çok önemli. Kime ne yaptığımızı oradan anlayacağız. Gelin şimdi örneklerle devam edelim. Zaten bu konu tamamen örnekler üzerinden gidecek. Örnek 1. 4 katının 4 eksi 48 eden sayı kaçtır? Arkadaşlar bir sayıdan bahsediyoruz. X. 4 katının 4 eksi 48'miş. Bu durumda 4x 52 bölelim 4'e, x eşittir kaç?
13. Evet, sorumuz bu kadar basitti. İki sayıdan biri, örnek 2'ye geçtim arkadaşlar. İki sayıdan biri diğerinin 3 katından 7 fazladır. Cümle bitti. İkinci cümle. Bu iki sayının toplamı 175 olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Arkadaşlar iki sayı dediğine göre birine x, birine y diyelim. X eşittir diğerinin, küçüğün yani 3 katından 7 fazla. Evet, bu ilk cümlenin denklemi. İkinci cümleye bakalım arkadaşlar. Bu iki sayının toplamı 175'miş. Yani x artı y de 175 mi? Bu da ikinci denklemimiz. Peki arkadaşlar, bu iki denklemi ortak çözüm yaparsak, yani x yerine 3y artı 7 yazarsam 4y 168, y eşittir kaç çıkacak? 42. Evet, bizden kimi soruyordu zaten? Küçük sayı. Biz hangisine küçük sayı demiştik? Y'ye. O zaman cevabımız 42'dir. Şimdi arkadaşlar problemlerle ilgili bu iki örnekte size bir uyarı vereceğim veya bir tavsiye. Arkadaşlar eğer soruda bir bilinmeyen varsa bir tane denklem olur. Eğer sorumuzda iki bilinmeyen varsa iki tane denklem vermek zorundalar. Soruları çözebilmemiz için bunlara ihtiyacımız var. O yüzden soru çözerken aklınızda olsun. Eğer soruda iki bilinmeyen varsa mutlaka iki denklem vermek zorundalar. Peki denklem kurma sorularına devam edelim. 3 çocuktan birincisi ikinciden 4 fazla, birincisi ikinciden 4 fazla, üçüncünün 3 katından 5 fazla. Bilye alacak şekilde 90 bilyeyi paylaşıyorlar. Buna göre üçüncü çocuk kaç bilye almıştır? Arkadaşlar şöyle yazalım. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Şimdi bizden üçüncü sayıyı sorduğu için üçüncü sayıya x dedim. <clears throat> Peki birinci sayı neymiş?
Üçüncünün 3 katından 5 fazla. Yani 3x artı 5. Peki birinci ile ikinci arasındaki ilişki ne arkadaşlar? Birincisi ikincisinden 4 fazla. Tersini düşünelim. İkinci birinciden 4 eksik olacak. Yani 3x artı 5 eksi 4. Peki arkadaşlar bu 3 sayının toplamı 90'ı vermek zorunda. 3x artı 1 oldu. Artı x eşittir 90. 7x artı 6 90. 7x 84. Bu durumda x kaç çıkacak? 12. X dediğimiz neydi? Üçüncü sayıydı. Soru neyi soruyordu? Daha doğrusu üçüncü çocuğu soruyordu. Cevabımız 12. Evet, örnek 4'e geçelim arkadaşlar. Kadir Gamze'ye 6 TL verirse Kadir'in parası Gamze'nin parasının 3 katı oluyor. Peki. Birinci cümle bitti. Gamze Kadir'e 4 TL verirse Kadir'in parası Gamze'nin parasının 5 katı oluyor. Buna göre Kadir'in parası kaç TL'dir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bilinmeyen var, Kadir'le Gamze. O zaman bize iki tane denklem verecekler. İlk denklemi yazıyorum. Kadir Gamze'ye 6 TL verirse parası 6 TL azalır. Ama Gamze'nin parası 6 TL artacaktır. Peki son durumda ne oluyormuş? Kadir'in parası Gamze'nin parasının kaç katı? 3 katı oluyormuş. Birinci denklemi yazdık arkadaşlar. Gelelim ikinci cümleye, ikinci denkleme. Gamze Kadir'e 4 TL verirse bu sefer Kadir'in 4 TL'si artacak. Gamze'nin ise 4 TL'si azalacak. Bu durumda Kadir'in parası Gamze'nin parasının kaç katı oluyormuş? 5 katı. Alın size ikinci denklem. Arkadaşlar her iki denklemde de K'yi bulup birbirine eşitleyeceğim. Önce K eksi 6 3G artı 18. Buradan Kadir 3G artı 24. İkinci denklemde 5G eksi 20, K'yi çekersek yine 5G eksi kaç oldu? 24. Bunu arkadaşlar K'ları birbirine eşitlersem 3G artı 24 5G eksi 24'ten eksi 2G eksi 48. G buradan kaç çıktı? 24. Arkadaşlar genellikle bu sorularda isimlerin baş harflerini kullanıyorum. Sebebi en son neyi bulduğumu unutmamak için. G yani Gamze'nin parası 24. Ama soru benden Kadir'in parasını soruyor. O zaman herhangi bir denklemde hiç fark etmez. Şunlardan birini kullanacağım ki ben K eşittir 3G artı 24'ü kullanayım. Buradan da Kadir'in parası 72 artı 24'ten Kadir eşittir kaç? 96 TL. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş denklem kurmalara alıştığınızı düşünüyorum. Soru mantıklarını kavradığınızı düşünüyorum. Bu videonun son sorusunu çözelim. Diğer videolarda arkadaşlar soru çözmeye, farklı tarzda soru çözmeye devam edeceğiz. Bir manavdan 5 kilogram patates ile 3 kilogram biber satın alan müşteri 7,5 TL. Hemen çiziyorum. Peki devamında 2 kilogram patates ile 4 kilogram biber alan müşteri 6,5 TL ödüyor. Buna göre 1 kilogram biber kaç TL'dir? Yine arkadaşlar kırmızıyla altını çizdiğim kısmın denklemini yazalım. 5 kilogram patates 5P, 3 kilogram biber 3B eşittir 7,5 TL. Geliyorum maviyle altını çizdiğim iki bilinmeyen var. Patates ve biber iki denklemi olacaktır. 2 kilogram patates ve 4 kilogram biber 6,5 TL. Evet, gördüğünüz gibi birinci denklemimiz, bu da ikinci denklemimiz. Bu sefer arkadaşlar soruyu çözerken yok etme metodunu kullanacağım. Benden kimi istiyor? Biberi istediğine göre B kalsın, P'ler gitsin şekilde bunu 2 ile bunu 5 ile genişletiyorum. Peki ne olacak? 10P artı 6B 15. Aşağısı 10P artı 20B 32,5 edecek. 5 ile 6,5'un çarpımı. Arkadaşlar yukarıyı eksiyle çarpıp toplayalım.
İstediğim gibi P'ler gitti. 20B ile 6B'nin toplamı 14B. 32,5'tan 15'i çıkarırsak 17,5. Arkadaşlar 17,5'u 14'e bölersek cevabımız gelecek. Ben şurada hızlıca bölüyorum. B eşittir 1,25 TL'ymiş. Evet arkadaşlar, cevabımız bu. Evet, bu videoda genellikle denklem üzerinden soru çözmeyi gördük. Diğer videolarımızda ise arkadaşlar farklı tarzda örnekleri de göreceksiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.